Hoş geldiniz minik dostlarım. Göl kenarında işler yine karışıyor. Lali ve arkadaşlarını yepyeni bir gizem bekliyor. Hazırsanız başlıyoruz. Güneş gölün yüzeyine altın sarısı yansımalar bırakırken göl kenarındaki sakinlik bir kez daha beklenmedik bir çığlıkla bozuldu. Yardım! Ayıcığım kayıp! Lali hemen başını kaldırdı. Tepeden gölü taradı. Sesin geldiği yöne doğru kanatlarını açtı. Kurbağa, Sisi, Dibiş ve kırmızı balık da hemen peşine takıldı. Lali ciddiyetle, "Bu sefer bir oyuncak ayı. Hadi bakalım, başlıyoruz." Ağlayarak koşan küçük bir kirpi beliriverdi. Sırtında küçük bir çanta, elinde sararmış bir battaniye vardı. Kirpi gözyaşlarıyla, "Adı Nino, ayıcığım, her yere birlikte giderdik. Dün akşam orman kenarında piknik yaptık. Uyuyakaldım. Sabah kalktım, yoktu." Kurbağa burun kıvırarak, "Ayı oyuncak, hem de tüylü. Belki de yürüyüp gitti ha?" Kirpi, "Yapmaz öyle şey. O benim en iyi arkadaşım." Kırmızı balık şaşkın bir ifadeyle, "Bir oyuncak kayboldu. Ama ya çalındıysa?" Lali, "Hiçbir şey kendiliğinden kaybolmaz. Biri almış olabilir. Hadi bakalım. Önce piknik yerine." Piknik alanına geldiklerinde yerde minik patiler ve yuvarlak izler vardı. Sanki biri bir şeyi sürükleyerek götürmüş gibiydi. Dibiş merakla, "Bu iz koca göbekli porsuk Reko'ya benziyor." Lali, "Reko mu? Hani şu her bulduğunu antika zannedip koleksiyon yapan?" Sisi bir keresinde diş fırçamı alıp eski dönem muz kabuğu fırçası demişti. Lali göğe yükseldi. Diğerleri yaya devam etti. Geniş bir ağacın kovuğunda büyük gözlükleriyle eşyaları inceleyen Reiko belirdi.
Reiko heyecanla, "İşte nadir rastlanan kumaş ayı." Mükemmel dikiş attı. Sol gözü yamuk ama duygusal. Lali, "Reiko, o oyuncak, Kirpinli'nin, geri vermelisin." Reiko, ama, ama onu ormanda yalnız buldum. Üzgün görünüyordu, korumaya aldım. Koleksiyonumun yıldızı olacaktı. Kirpi, "O benim en kıymetlim. Uyumadan önce kulağına sırlarımı fısıldarım. Onsuz ne yaparım ben?" Reiko bir an durdu. Sonra başını öne eğdi. Reiko, "Bazen koleksiyonlardan daha değerli şeyler vardır. Al bakalım küçük kirpi. Ama ara sıra ziyarete getir, olur mu?" Kirpi Nino'ya sımsıkı sarıldı. Ama o da ne? Ayıcığın arkasında minik bir fermuar vardı. Kirpi dikkatlice açtı. İçinden bir pusula ve minik bir harita çıktı. Kirpi şaşkın bir ifadeyle, "Bu, bu bizim aile yadigarımız olmalı. Dedem kampçılığa çok meraklıydı. Nino'yu bana verirken sana bir gün yol gösterecek demişti." Lali, "Demek Nino sadece bir oyuncak değil, bir rehbermiş aynı zamanda." Kırmızı balık, "Bir oyuncaktan harita çıkması. Bu hikaye iyice film gibi olmaya başladı." Kurbağa, "Ee, sırada ne var? Define mi? Gizli mağara mı?" Lali gülümseyerek, "Görünüşe göre bu yaz göç öncesi kamp daha da heyecanlı olacak." Göl kenarında herkes toplanmıştı. Dibiş köpüklerle vedalaşma dansı yapıyor. Sisi torbasını bu kez sıkı sıkıya tutuyordu. Lali, "Yol uzun ama biz hazırız. Yeni arkadaşlar, yeni sırlar, yeni maceralar." Kırmızı balık alaycı bir ifadeyle, "Sadece lütfen yeni bölümde ben kaybolmayayım." Kurbağa, "Bir de göç etmeyelim, kamp yapalım. Sessiz, sakin." Uzaktan bir ses gelir. "Yardım edin! Dalgıç maskem gölde kaldı." Lali kanat çırparak, "Ah, yine başlıyoruz. Maceracı Lali bir sonraki bölümde gölde kaybolan bir sırra dalıyor.
Eğer bu macerayı sevdiysen abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutma. Lali'nin yeni serüvenleri çok yakında burada olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.